Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 28 Şubat 2025 Somali Mogadishi'deyiz. 131. günde burada her gün 700 kardeşimize yemek veriyoruz. Siz hayırseverlerin yardımlarıyla beraber. Yarından itibaren inşallah bu kamplarda, çadırlarda yaşayan 128 bin kişiden 2500 kardeşimize yemek vereceğiz ayrıca 2000 tane de ekmek dağıtacağız her gün iki tane büyükbaş hayvan keseceğiz bugün iki tane büyükbaş kurban kestik onların etlerini yarınki yemeğe katacağız inşallah. burada gördüğünüz gibi anlatılmaz burası gerçekten yaşamak lazım Siz hayırseverlerin yardımlarıyla beraber bir nebze de olsa bu kardeşlerimiz iftarlarda bayrama kadar buradayız biz inşallah. bir etli yemek yiyecekler. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim yaptığınız, yapacağınız yardımları kabul etsin, makbul etsin. İki ziyanda karşınıza çıkarsın inşallah. Selamun Aleyküm. Dua. Amin. Amin. Amin.

آمين سلام عليكم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر